Aksine mutlu olurum demiş ya. Ay resmen şarkı söylüyor ama ya. Bana söylüyor, bana bakıyor.
Baban sanırım ikimizi de seviyor oğlum. Yani seni zaten seviyor da beni sevip sevmediğinden emin değildim. Bu akşam sanki biraz emin oldum. Ama yine de havaya girmeyeyim. En azından hoşlanıyor diyebiliriz.
Yok. Yine de çok emin olma. Sankisi falan yok Lale. Sen emin olmayı bırak bence. Ne olur ne olmaz.
Bebeğimin günlüğü. Güzeliz güzeliz. Hah. Bebeğiniz olduğunu öğrendiğiniz ilk an ne düşündünüz? Seni hiç bitmeyeceğini bildiğim bir aşkla seviyorum. Ve büyük bir özlemle kucağıma alacağım anı bekliyorum. Aslan oğlum, merak etme, baban da seni çok seviyor. Baban da seni hiç bitmeyeceğini bildiği bir aşkla seviyor. Aynı zamanda büyük bir özlemle kucağına alacağını bekliyor. Tabii ya. Aynı ben.
Anneciğim babam nasıl evlenme teklif etti? Canım oğlum bana bir evlilik sözleşmesi imzalattı. Çok da romantik.
Dur bir dakika ya, öyle yazılır mı Allah aşkına? Ya öyle yazma. Ya zaten mecburduk Lale, biliyorsun. Hayır yani şimdi bu sayfa boş mu kalsın? Kalmasın.
Lale.
Aa, o ne?
<laughs> O ne diyene kadar açsana kızım. <laughs> Anasının kızı. Ben de yaptım ama anlaşılmıyor.
Ay ağırmış da yani. Ay ne bu?
Ay kızım. Günaydın.
Günaydın.
O ne ya? Ay kızım.
Saat 7'de hazır ol, seni alacağım Onur.
Nasıl romantik. Ay çok acayip. Ay vallahi ben bile çok etkilendim oğlandan. İşini biliyor ama kadınlarla nasıl konuşulacağını çok iyi biliyor.
Ay kesin sana bir sürpriz yapacak ha bu.
Tabii canım. Baksana tasarım zaten.
Ha.
Üf, yok ya, akşam kesin böyle iş toplantısı, iş yemeği falan vardır. O yüzden göndermiştir bunu.
Bak çocuğun jestini aldın, nerelere kadar getirdin be ablacığım. Bravo yani ha.
Bak şimdi bunu hemen denemen lazım.
Hı.
Nasıl bir saç makyaj yapsak?
Ay bilmem.
Ayakkabı olarak ne giyecek peki?
Ah, ayakkabılar. Adam düşünmüş taşınmış en küçük ayrıntıya kadar tatlım baksana. Çok zarif.
Çok güzelmiş ha.
Çok.
Çok güzel.
Benim hiç enerjim yok. Yani arayacağım, söyleyeceğim. Halim yok benim. Ben siz git nereye gidiyorsan diyeceğim.
Sakın.
Diyeceğim de hakikaten ben de senin şu şeyine vuracağım artık, seni hiç dayak atmadan büyüttüm. Birkaç darben vardır o kadar. Hayır efendim, gidiyorsun. Yoksa yersin ha şunu.
Ablacığım bana bak, olmaz öyle çocuk bak bu kadar şey yapmış sana, hediye yollamış falan, ayıp olur. Ayrıca gitmek zorundasın yoksa biz meraktan çatlarız ha.
Aynen abla gideceksin.
Ha.
Gidiyorsun. Yemek vermem.
Ay yemek mi?
Yemek vermem. Yemek vermem çok güzel.
Tamam, tamam. Hep üstüme geliyorsun.
Neyse.
Hadi şuraya koyalım.
İki börek yersin, sinirin düzelir. Hadi. Çok dönme, çok dönme. Ah maşallah. 10 point.
Ay çok güzel oldun ablacığım ya. Çok.
Ablacığım bizi habersiz bırakma olur mu?
Ay saat kaç oldu ya?
Ne oldu?
Ay sizde yok ki. Dur ben bakayım. Aa 7'yi 5 geçiyor. 5 dakika beklemiş iyi.
Damadıma selam söylemeyi unutma tatlım.
Söylerim.
Önüne bak önüne.
Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Çok güzelsin.
Gülümse hadi,
Teşekkür ederim.
Gelsene lütfen.
karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda.
Nazardan saklasın, öyle kuru kuruya demeyin. Ah dedim maşallah.
Güzel eğlen, eğlenmene bak. Eğlenmene bak. Çok maşallah. Ay çok şükür hadi.
Nünüm, nünüm, nünüm.
Aa, ne işin var senin burada haber vermeden geldin sen ha?
Dün bütün gün beni aramışsın nünüm. Merak ettin herhalde.
Ne merak edeceğim seni be. Gülşah merak etti.
Ha, Gülşah'ım yavrum özlemiştir o beni tabii. Ben de onu çok özledim nünüm. Bir getirsen de yavrumu görsem.
İyi tamam, bekle burada. Gülşah!
Nasılsınız efendim? Çocuklar nasıl?
Çok iyiyim cici.
İyi, çok.
Anne, Kurtuluş geldi de. Gülşah hadi gel kızım, baban geldi gel.
Tamam anne.
Sen ikide bir niye geliyor bu adam buraya? Konuşayım mı ben onunla?
Yok anne yok, zaten Gülşah görmeye gelmiş, görsün.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Bay bay anneanne. Babacığım o gün seni üzdüğüm için özür dilerim.
Oy babacığım. Olsun babacığım.
Düğüne de geleceksin değil mi?
Geleceğim tabii babacığım. Beraber dans edeceğiz ya, kaçırır mıyım hiç?
Ben teyzem gibi güzel gelinlik giyeceğim.
O zaman ben de kravat takarım babacığım.
Alır.
<laughs> Yaşasın.
Hadi tamam hadi hadi. Hadi yeter bu kadar hadi. Hadi Kurtuluş hadi.
Ay bu sefer harbiden bitiyor galiba.
Ay ben şu an gerçekten çok şaşkınım. O kadar güzel ki tekne. Çok beğendim. Bütün sevdiğim yemekler de burada.
İşte denizde olunca ben de hazırlıklı olayım dedim. Lahmacundan tut künefeye kadar her şey emrinize amade Lale Hanım.
Teşekkürler. Başlasak mı acaba biz bir an önce yemeğe? Hı? Hadi yiyelim.
Yiyelim.
Acılı şalgam. En sevdiğim.
Senin şalgam da aşereceğini düşünerek şalgam da getirttim. Zaten şalgamdan hemen sonra yersin diye künefe.
Peki fındık lahmacun.
Tamam. Ben
Onu sen sarsana. Onu sen sar bana. Hı?
saracağım tabii ki.
Şunu bir denemen lazım. Ne olur şu lordluğu bırak da şunun bir tadına bak. Bak Allah aşkına bir bak. Vallahi yedi. Lahmacunu yedi. Nasıl ama?
Güzelmiş.
Afiyet olsun.
Lahmacundan sonra neyi sevdiğini çok iyi biliyorum.
Künefe.
Evet, gel.
Sen böyle beni davet edince bir iş yemeği var, bir organizasyon var diye düşünmüştüm. Şaşırdım.
Ama gördüğünüz gibi bu gece sizin için hazırlandı Lale Hanım. Sadece sen ve ben. Bir de oğlumuz. Oğlumuz demişken hemen sorumu sorayım. Acaba ismiyle ilgili bir gelişme var mı? Yani düşüneceğim demiştin ya. Düşündün mü ya da bir fikir var mı yok mu? Nedir?
Ben düşündüm, taşındım, karar verdim.
Aa, gerçekten mi? Bak önce sana şunu söyleyeyim. Peşin peşin. Vereceğin her türlü karara saygım var. Söyleyeceğin her türlü isme saygım var. Ama eğer ortak paydada birleşirsek, yani en azından hani ikimizin de hoşlanacağı bir isim olursa çok sevinirim.
Yani Onur, yani ismi ne olursa olsun beğenirsin diye düşünüyorum. Sonuçta oğlumuzun ismi.
Zayıf noktamdan vuruyorsun. Haklısın. Sonuçta oğlumuzun ismi. Her ne olursa olsun seveceğiz. De artık lafı diyorum daha fazla uzatmasak diyorum, bir söylesen diyorum ismini. Ha, ne dersin? Evet Lale.
Emir.
Şu an gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Ya çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim sana. Biraz duygulandım da.
Gerçekten sen şimdiden çok iyi baba oldun. Asıl ben teşekkür ederim sana.
Az önceki tavrım için de özür dilerim. Yani öptüm ya, o anlık bir tepki, heyecandan kaynaklanan. Ben fark etmeden yaptım, kusura bakma, oldu mu?
Öp ya. Hayır, öp ya derken oradan öpmüşsün ne olacak yani? Önemli değil. Oradan öptüğün için. Önemli değil.
Anladım. Dans edelim mi?
Burada. Müziksiz.
Hı. Bu dansı bana lütfeder misiniz? Ben ikimiz için her şeyi düşündüm Lale Hanım.
Çok etkilendim.
Hı. Yani benden etkilendiğinizi söylüyorsunuz, öyle mi?
Bu geceden bahsediyorum. Yani bu yaptıklarından çok etkilendim anlamında.
Hı hı. Anlıyorum. Oturalım mı?
Tamam.
Sen biraz üşüdün mü?
Biraz.
Hı. Sorun yok. Onur Sarıhan'ın her zaman bir çözümü vardır.
Kesin.
Tabii ki sizin için de Lale Hanım.
Teşekkür ederim.
Ay çok yakışıklı değil mi ama? Nasıl da ince. Her şeyi düşünmüş. Yemek, dans, bir de canım diyor. Lale'cim kendine gel.
Bak gözlerime nasıl da manalı bakıyor. Lale beni öp diye yalvaracaksın.
Şimdi daha iyi misin?
İyiyim. Bu akşam gerçekten çok güzeldi.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Pardon.
Lale, benimle evlenir misin?
Evet.
Lale,
Hı.
şu an seni öpmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Çünkü sana bir söz verdim. Sözümde durmam lazım değil mi?
Hı hı. Tabii. Sözünde durman lazım. Ben de sözünde durabilecek misin diye seni denedim. Tebrik ediyorum. Vallahi tuttun sözünü. Bravo.
Değil mi? Değil mi? Bu anı ölümsüzleştirelim mi?
Yapalım. Ölümsüzleştirelim.
Bir saniye. Beğendin mi?
Beğenmek mi? Ben bayıldım buna.
Sevindim.
Her şey için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir geceydi.
Asıl ben sana teşekkür ederim Lale. Her şey çok güzeldi. Yani biz şimdi yarın bu saatlerde karı koca mı olacağız seninle?
Evet.
Şu an böyle enteresan, garip duygular içindeyim yani gerçekten. Heyecanıma yenik düştüm.
Ben de çok heyecanlıyım.
Yarın evde hazırlanırsın değil mi? Yani evimizde.
Öğle vakti falan gelirim, orada hazırlanırım.
Tamam. O zaman ben seni yarın bekliyor olacağım. Evimizde. Bir saniye bekler misin? Belki bu geceyi Emir'imizle paylaşmak istersin. Bu arasındaki sayfada boş kalmış olmaz.
Çok teşekkürler. İyi geceler.
İyi geceler. Yarın çabuk gel.
Tamam.
Lale.
Abla.
Ay ay ay. Ay ilk defa şükürler olsun. İlk defa bu kadar mutlu görüyorum kızım seni.
Ay çok güzel bir geceydi.
Aa, o yüzük ne?
Lale? Ay Lale.
Aa,
Anne vallahi resmen bir ev taşıyor burada.
aa, sen bilirsin bunun ne olduğunu. Ne kadar mesela?
Nereden baksan bir 350 bin vardır.
Değil mi?
Çok kaşıkçı elması gibi bir şey kızım bu.
Bakayım.
Hadi hadi anlatsana.
Oturun oturun anlatacağım.
Ay hadi. Ay, bu ilkokulda da böyleydi. Oturun oturun şiir okuyacağım. Ha, hadi bakalım.
Şimdi buradan çıktık, direkt tekneye gittik. Ha. Tekneye girdim. Masanın üstüne bir baktım. Bir sürü yemek var. Ve bu zamana kadar aşerdiğim bütün yemekler masanın üstünde.
Gerçek.
Evet. İşte yemekleri yedikten sonra dedi ki dans edelim mi diye sordu bana. Ben de saf gibi dedim ki müzik yok ki. Parmağını şıklattı. Bir tane kemancı girdi içeri.
Ay yok artık.
Ben şok.
Kız bak dermişim dersen bozulurum ha. İnanıyorum.
Resmen dilim tutuldu ha.
Hayallerimin ötesinde.
Neyse dans bitti. Dizlerinin üstüne çöktü. Benimle evlenir misin Lale dedi.
Ay.
Kabul ediyorum dememle. Gene şık. Havai fişekler bu sefer.
Şaka yapıyorum.
Ay ben nutkum tutuldu. Yani hiçbir şey söyleyemedim ki.
Ay ne diyorsun?
Benim dilim tutuldu.
Artık sonrasında bir gelmiştir herhalde.
Ay ne kadar romantik.
Saçmalama. Böyle yüzük taktı evlenme teklif etti diye öptürecek değilim herhalde kendimi.
Hiç.
Herhalde. Kızım asla öptürmez ama hamile.
Anne.
<laughs> Neyse neyse. Bak ama şöyle bir şey var. Yani çocuk nasıl olsa yarın evleniyoruz falan diye düşünmemiş. Böyle uzun uzun emek emek bir gece hazırlamış.
Sana aşık dedik değil mi ya?
Evet çok gözüme girdi. İlk başta şüpheleniyordum yani anlaşamazlar falan diye. Çünkü birbirlerini tanımıyorlardı. Ama şimdi eminim. Ay bu çocuk kızımı çok mutlu edecek. Bari bizim ailede bir sen gül.
Aynen vallahi.
İnşallah anne. Ay bir şey diyeceğim. Böyle bir hoş hissediyorum kendimi. Sanki kolum aşağı çekiyormuş gibi yani.
Bak şimdi ablacığım, o yüzükle nasıl selfie'ler çekilir ben sana göstereyim. Şimdi trend bu. Bak şöyle, ah, başım ağrıyor. Şöyle, şöyle başım ağrıyor. Ya da şöyle düşünüyorum.
Çok.
Heh.
Kızım inşallah sen de teoride kalmazsın da şunu bir pratiğe dökersin inşallah bir gün.
Ay ne alemsiniz ya.
Ya da ne yapsam?
Sen yapamazsın.
Biraz kaşlarım çıkmış olmalı.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.